Merhaba arkadaşlar, ben Kaan Muhammet Şahin, kanalıma hoş geldiniz. A1 düzey bir dersle arkadaşlar bugün karşınızdayım. Bu A1'deki birinci dersimiz olacak. İnşallah herkes için yararlı olur. <clears throat> Başlayalım. İlk önce İngilizce olarak okuyoruz. Daha sonra Türkçe'ye çeviriyoruz. Sonra yeniden İngilizce okuyoruz. He gets dressed. Get dressed. Pardon, ilk önce okuyoruz, çok affedersiniz. He gets dressed. He puts on his shirt. He puts on his pants. He tucks his shirt into his pants. He buttons his pants. He zips up his pants. He sits down. He puts on his left sock. He puts on his right sock. He puts on his left shoe. He puts on his right shoe. He ties his shoelaces. Evet arkadaşlar, get dressed giyinmek demek. He gets dressed, o giyinir. He puts on diyor. Put on da giyinmek demek. He puts on, o giyinir. He puts on his shirt, o gömleğini giyinir. He puts on his pants, o pants, pantolonlarını puts on giyinir. He tucks, o sokar. His shirt, gömleğini sokar. Into içine, into his pants, pantolonun içine gömleğini sokar. He buttons, düğmeler. He buttons his pants, pantolonunu düğmeler. He zips up his pants. Zip up fermuarını çekmek demek. He zips up his pants, pantolonun fermuarını çeker. He sits down, oturur. He puts on giyer. He puts on his left sock, sol çorabını giyer. He puts on giyer. He puts on his right sock, sağ çorabını giyer. He puts on his left shoe, left sol demek, shoe ayakkabı, left shoe sol ayakkabısını puts on giyer. He puts on giyer. His right shoe, sağ ayakkabısını giyer. He ties bağlar. He ties his shoelaces, bağcıklarını bağlar. Shoelaces bağcık. Şimdi okuyalım arkadaşlar tekrardan. He gets dressed. He puts on his shirt. He puts on his pants. He tucks his shirt into his pants. He buttons his pants. He zips up his pants. He sits down. He puts on his left sock. He puts on his right sock. He puts on his left shoe. He puts on his right shoe. He ties his shoelaces. Evet arkadaşlar. Bu parçamız bu şekilde bitti. Diğer parçamıza geçelim. Okay. He takes a shower. He walks into the bathroom. He pulls back the shower curtain. He turns on the shower water. He steps into the tub. He closes the shower curtain. He grabs a bar of soap. He washes all over. He rinses the soap off. He turns off the water. He steps out of the tub.
Take a shower duş almak demek. He takes a shower, o duş alır. He walks into, walk yürümek, walk into girmek. He walks into the bathroom, banyoya girer. He pulls back çeker. Pull back geri çekmek demek. The shower curtain duş perdesini geri çeker. He turns on açar. The shower water duşun suyunu açar. He steps into, step adımlamak demek. Step into girmek demek. Walk into gibi. He steps into the tub, küvete girer. He closes kapatır. The shower curtain duş perdesini kapatır. He grabs alır. A bar of soap bir kalıp sabun alır. Grab almak, bar kalıp demek arkadaşlar. Soap da sabun. He washes yıkar. All over her tarafını yıkar. All over her tarafını oluyor. He rinses durular. The soap sabunu durular. Off. Off derken yani sabunu bütün vücudundan durulup bütün vücudunu işte suyla durulayıp üzerindeki bütün sabunu atması, köpüğü atması. He rinses the soap off. He turns off kapatır. He turns off the water suyu kapatır. He steps out çıkar. Step adımlamak, step out çıkmak. He steps out of the tub küvetten çıkar. Şimdi de İngilizce olarak okuyalım. He takes a shower. He walks into the bathroom. He pulls back the shower curtain. He turns on the shower water. He steps into the tub. He closes the shower curtain. He grabs a bar of soap. He washes all over. He rinses the soap off. He turns off the water. He steps out of the tub. Evet arkadaşlar, bu parçamız da bitti. Diğer parçamıza geçelim. Şöyle yapalım hatta. What's in the boxes diyor arkadaşlar. What's in the boxes? There are boxes on the floor. She opens a box. There are books in the box. She takes out the books. She puts the books on the bookshelf. She opens another box. There are plates in the box. She takes out the plates. She puts them in the kitchen cabinet. What's in the boxes'dan kastımız box kutu demek. In the boxes kutularda what's yani ne var? Kutularda olan nedir? There are var demek arkadaşlar İngilizce'de. There is de var demek. There are bunun çoğulu. There are boxes kutular var. On the floor yerde. She o opens açar. She opens a box bir kutu açar. There are var. There are books kitaplar var. In the box kutuda kitaplar var. She takes out. Take out çıkarmak demek arkadaşlar. She takes out the books kitapları çıkarır.
Dishes in the sink. The dishes are in the sink. The dishes are dirty. She wets the sponge. She pours dishwashing soap onto the sponge. She washes the dishes with the sponge. She rinses the dishes. She puts the dishes on the rack. The dishes dry on the rack. The dishes are clean and dry. <clears throat> Bakalım ne diyor arkadaşlar? Dishes in the sink, lavabodaki bulaşıklar. The dishes bulaşıklar are in the sink, in the sink lavabonun içerisinde. The dishes bulaşıklar are dirty, kirlidir. She o wets ıslatır. Wet hem ıslatmak demek hem ıslak demek. She wets the sponge, süngeri, sponge sünger, süngeri ıslatır. She pours o döker. Pour dökmek demek. Dishwashing soap bulaşık deterjanı, bulaşık sabunu döker. Onto üzerine, onto the sponge, süngerin üzerine bulaşık deterjanı döker. She washes o yıkar. She washes the dishes bulaşıkları yıkar. With the sponge süngerle bulaşıkları yıkar. She rinses durular. She rinses the dishes bulaşıkları durular. She puts o koyar. She puts the dishes bulaşıkları koyar. On the rack bulaşıklığa bulaşıkları koyar. Rack bulaşıklık demek arkadaşlar. The dishes bulaşıklar dry kurur. Dry hem kuru demek, hem kurumak demek, hem kurulamak demek, hem kurutmak demek. The dishes bulaşıklar dry kurur. On the rack bulaşıklıkta kurur. The dishes are bulaşıklar clean and dry temiz ve kurudurlar. Dishes in the sink. The dishes are in the sink. The dishes are dirty. She wets the sponge. She pours dishwashing soap onto the sponge. She washes the dishes with the sponge. She rinses the dishes. She puts the dishes on the rack. The dishes dry on the rack. The dishes are clean and dry. She washes the clothes. Wash yıkamak, clothes kıyafet. Yani giysileri, kıyafetleri yıkar. Okuyalım. She washes the clothes. The clothes are dirty. They are in the laundry basket. She picks up the laundry basket. She takes it to the laundry room. She puts the dirty clothes into the washer. She selects the temperature. She puts 4 quarters into the coin slot. The washer fills with water. She leaves the laundry room. She, o, washes yıkar, the clothes giysileri yıkar. The clothes giysiler are dirty, kirlidir. Dirty kirli demek. They are onlar, in içinde, in the laundry basket çamaşır sepetinin içerisinde. Laundry çamaşır, basket sepet.
Onlar çamaşır sepetinin içerisindeler. She picks up, alır, kaldırır, yerden alır. Picks up, kaldırmak, yerden almak demek. The laundry basket, çamaşır sepetini kaldırır. Yani eline alır, yukarı kaldırır. She takes, o götürür. Take al, anlamı almak, götürmek. She takes götürür, it onu yani sepeti götürür. To a, to the laundry room, çamaşır odasına götürür onu. She puts koyar, the dirty clothes kirli kıyafetleri koyar. Into the washer, çamaşır makinesinin içerisine koyar. Washer çamaşır makinesi demek arkadaşlar. She o selects seçer, the temperature sıcaklığı seçer. Select seçmek, temperature sıcaklık. She puts koyar, four quarters dört tane çeyreklik koyar. Arkadaşlar bu çamaşır odası ortak çamaşır odası. Yani kendisinde değil. Amerika'da böyle çok yaygın. She puts koyar, four quarters dört tane çeyreklik koyar. Into içine, into the coin slot, coin slot para deliği demek. Coin madeni para, slot delik. Para deliğinin içerisinde dört tane çeyreklik koyar. The washer çamaşır makinesi, fills dolar, with water su ile yani suyla dolar. She leaves ayrılır, çıkar. She leaves the laundry room çamaşır odasından ayrılır ya da çamaşır odasından çıkar. Leave ayrılmak demek. She washes the clothes. The clothes are dirty. They are in the laundry basket. She picks up the laundry basket. She takes it to the laundry room. She puts the dirty clothes into the washer. She selects the temperature. She puts four quarters into the coin slot. The washer fills with water. She leaves the laundry room. Diğer parçamız arkadaşlar Fish in the Aquarium, yani akvaryumdaki balıklar. Fish in the aquarium. She has an aquarium. There are four fish in the aquarium. They are all small fish. They are different colors. One fish is red. Another fish is blue. Another fish is yellow. Another fish is pink. She looks at the fish. Their mouths are open. She thinks they are hungry. She feeds them. Fish in the aquarium. Akvaryumdaki balıklar. She has an aquarium. Onun bir akvaryumu var. Has sahiplik anlamında. Onun var. There are var. Four fish, dört tane balık var. In the aquarium. Akvaryumda dört balık var. They are, onlar, they are all, onların hepsi small fish, küçük balık. They are, onlar, different colors, farklı renkteler. One fish is red, bir balık kırmızı. Another fish is blue, başka bir balık mavi. Another fish, başka bir balık is yellow, sarı. Another fish, başka bir balık is pink, pembe. She looks, o bakar. She looks at the fish, balıklara bakar.
Their, onların, mouths, ağızları, are open, açık. She thinks, o düşünür. She thinks they are hungry. Onların aç olduğunu düşünür. She, o, feeds, besler. She feeds them, o onları besler. Fish in the aquarium. She has an aquarium. There are four fish in the aquarium. They are all small fish. They are different colors. One fish is red. Another fish is blue. Another fish is yellow. Another fish is pink. She looks at the fish. Their mouths are open. She thinks they are hungry. She feeds them. Evet arkadaşlar. The sand and the waves. Sand kum, waves dalgalar. Kum ve dalgalar anlamında bir şey başlık. The sand and the waves. He is at the beach. He sits on the sand. He watches the waves. They splash onto the beach. It's a hot day. He gets up. He walks into the water. A wave knocks him down. He falls into the water. He stands up. He dives into the water. The water is cool. It feels good. The sand, kum and the waves ve dalgalar. He is o, at the beach plajda, kumsalda, sahilde. He sits oturur, on the sand kumların üzerine oturur, on üzerinde. He watches izler, he watches the waves dalgaları izler. They splash. Splash arkadaşlar böyle vurmak, ses çıkarmak. Suyun çıkardığı bir yere vurduğundaki sesi düşünün. They splash onlar vururlar. Onto the beach plaja, sahile, kumsala vururlar. It is a hot day. Sıcak bir gün. He gets up. O kalkar. He walks yürür. He walks into the water. Suya yürür. Yani suyun içine girer. Walk into girmek. Walk yürümek, walk into girmek. Suyun içine girer. A wave bir dalga, knocks vurur, knocks down yıkar, knocks him down onu yıkar. He falls düşer. Nereye düşer? He falls into the water, suyun içerisine düşer. He stands up, o ayağa kalkar. He dives dalar. He dives into the water, suya dalar. The water is cool. Su serindir. Cool serin demek. It feels good. İyi hissettirir. Feel hissetmek, hissettirmek. The sand and the waves. He is at the beach. He sits on the sand. He watches the waves. They splash onto the beach. It's a hot day. He gets up. He walks into the water. A wave knocks him down. He falls into the water. He stands up. He dives into the water. The water is cool. It feels good.
Diğer parçamız arkadaşlar, she takes the elevator up. Take arkadaşlar götürmek. Take elevator asansör. She takes the elevator up derken yani asansörü yukarı götürüyor. Biz Türkçe ne diyoruz? Asansörle yukarı çıkıyor anlamında. She takes the elevator up. She gets in the elevator. She presses a button. The button says 3. She presses another button. The button says close doors. The elevator doors close. The elevator goes up. It goes past the second floor. It goes to the third floor. The elevator stops. The doors open. She gets out. She is on the third floor. She takes the elevator up. Asansörle yukarı çıkıyor ya da asansörü yukarı götürüyor. She gets in, o girer. She gets in the elevator, asansöre girer. She presses, o basar. A button, bir düğmeye basar. The button, düğme, says 3. Düğme 3 der. Yani düğmenin üzerinde 3 yazıyormuş arkadaşlar. The button says 3, düğme 3 der. She presses, o basar. Another button, başka bir düğmeye basar. The button says, düğme der. Close doors, yani kapıları kapat der. Kapıların kapandığını söylüyormuş buton. The elevator doors, asansör kapıları close, kapanır. The elevator, asansör, goes up, yukarı çıkar, yukarı gider. It goes past, go past geçmek demek. It goes past geçer. The second floor, ikinci katı geçer. It goes gider. To the third floor, to the third floor, üçüncü kata gider. Floor kat demek. The elevator, asansör, stops durur. The doors, kapılar, open açılır. She gets out, o çıkar. She is o on the third floor, üçüncü katta. She takes the elevator up. She gets in the elevator. She presses a button. The button says 3. She presses another button. The button says close doors. The elevator doors close. The elevator goes up. It goes past the second floor. It goes to the third floor. The elevator stops. The doors open. She gets out. She is on the third floor. Diğer parçamız a hamburger and fries. Yani bir hamburger ve fries patates kızartması. Fries patates kızartması demek. He is hungry. O aç. Pardon, okuyoruz. A hamburger and fries. He is hungry. He goes to McDonald's. He stands in line. He waits his turn. He orders a hamburger. He orders large fries. He orders a large soda. He pays for the order. He gets his change. He gets his receipt. He waits for his meal. They call his number. His meal is ready. A hamburger, bir hamburger, and fries ve patates kızartması. He is hungry, o aç. He goes gider to McDonald's, McDonald's'a gider. He stands bekler durur. In line sırada durur.
Line sıra demek. He waits bekler. His turn sırasını bekler. Turn de sıra demek arkadaşlar. He orders o sipariş eder. A hamburger bir hamburger sipariş eder. He orders o sipariş eder. Large fries. Large fries dediği büyük boy fries patates kızartması sipariş eder. He orders o sipariş eder. A large soda büyük boy gazoz sipariş eder. Soda arkadaşlar İngilizce gazoz demek. He pays öder. He pays for the order. Siparişinin parasını öder. He pays for the order. He gets alır. His change parasının üstünü alır. Change para üstü demek. He gets alır. His receipt fişini alır. Receipt fiş demek. He waits bekler. He waits for his meal yemeğini bekler. They call çağırırlar. Call çağırmak demek. His number sırasını çağırırlar. His meal yemeği is ready yemeği hazırdır. Evet arkadaşlar, şimdi okuyalım. A hamburger and fries. He is hungry. He goes to McDonald's. He stands in line. He waits his turn. He orders a hamburger. He orders large fries. He orders a large soda. He pays for the order. He gets his change. He gets his receipt. He waits for his meal. They call his number. His meal is ready. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ben Kaan Muhammet Şahin. Herkese iyi İngilizce çalışmalar.